Ey A B D! Ulan A B D! Senin dolarların varsa bizim de Allah'ımız var. Ey A B D! Beni duyuyor musun ey katil A B D? Halklara acımayan, insanlara acımayan katil A B D. Senin astronotun varsa bizim de astronotumuz var. Senin uzay mekiğin varsa bizim de uzay mekiğimiz var. Ey, ey katil A B D. Katil A B D'nin çocuğu katil İsrail. Sen de duy. Müslümanların göbeğinde, orta yerinde Müslümanları öldürmeye devam ediyorsun. Filistin'i bitirmek için uğraşıyorsun. Ama Filistin bitmeyecek. Müslümanlığı asla bitiremeyeceksiniz. Evet. Müslümanların ortasına yayılmayı kesinlikle son vereceksiniz. Çünkü iki milyar İslam'ın ortasında bir katil Yahudi terörist ülke olamaz. Avrupa'nın göbeğinde de bir Müslüman ülke olamaz. Ey A B D! Ey yirmi dokuz harfin üç harfi A B D! Sana sesleniyorum. Senin dolarların varsa bizim de Allah'ımız var. Beni duyuyor musun? Sana dolar yeter, bize de Allah yeter. Katil A B D. Er ve geç katil ülkeler kesinlikle belasını bulacaktır. Çünkü canlıyı öldürenler dünya hayatında asla devam etmeyecekler. Her türlü canlıyı, başta da insanı öldüren katil ülkeler Hayatta mutluyum zannediyorsa asla yanılıyorsunuz. Kesinlikle katilliğiniz ebediyen sürüp gitmeyecek. Bir gün yerin dibine batacaksınız. Ey katil A B D. Onun yavru uşağı, küçük uşağı katil İsrail. Asla ateşkes olmayacak. Ateşkes oldu da ne oldu? bin dokuz yüz kırk yediden beri yüz binlerce Müslüman Filistin'i katletmeye devam ediyorsunuz. Barış oldu da ne oldu? İslam'ın ortasındaki bir katil ülkeyle vallahi, billahi, tallahi barış olmaz. Ateşkes olmaz, olmayacak. Sevgili seyirciler, biz de bir insanız. Anneyiz, babayız, müslü imanız, dayanamıyoruz. O minicik bebekler bağıra bağıra katlediliyor, ölüyor, öldürülüyor, işkence ediliyor. Ey Allah'ım, ey Allah'ımız, yüce Allah'ımız, sen bilirsin Allah'ım. Amin. Hoşça kalın sevgili seyirciler.